Selamün aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kanalıma. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyidirsin. Rabbim iyilik sağlık versin. Allah'ım evlerinize huzur versin. Mutluluklarınızı daim eylesin canlarım. Bizler de hamdolsun iyiyiz. Biraz temizlik yaptım. İnce temizlik yaptım. Camları sil, perdeleri şey derken ondan sonra da pazara gittim geldim. Bakalım neler yapmışım bugün canlar. Böyle mutfağa girelim sizlerle canlar. Mutfağımın dolaplarını sildim. İçini dışını böyle parladılar pırıl pırıl. Böyle güneş vurunca çok şey etmiyor. Burada da direk olunca her çapıdan alamayayım ortada. Canlar. Böyle. Böyle salona geçelim. Böyle camların tüllerini yıkadım, camını sildim. Bugün biraz yorucu geçti. Ama iyi oldu. Temiz olunca her şey çok güzel oluyor. Burası da balkonu. Burada biberim var. Kabak çekirdeği var. Böyle balkondan manzarası balkonumun böyle canlar. Böyle burada yemek yiyip çay içmek, sohbet etmek çok güzel oluyor canlar. Sizler de gelin buyurun. Burada oturup böyle seyretmek yetiyor. Manzarası çok güzel. Böyle. Burada ağaç var, ceviz ağacı var. Bu tarafı keseyim. Bu tarafı göstermiyor. Böyle. Böyle canlar. Güneş vuruyor ya, çok da güzel çıkmayabilir. Böyle. Burayı da böyle şey yaptım. İnce detaylı temizlik yapınca dedim böyle şey demeyeyim. Yapılmış halini göstereyim dedim. Buradan girişim zaten. Bilenler bilir de bilmeyenler yeni şeyden. Burası böyle işte canlar.
Burası da böyle. Böyle bir de buradan hali böyle geniş çaplı alayım. Holüm de böyle. Neler almışım bakalım şimdi canlar. Bakalım neler almışız canlar. Böyle salata kasesi aldım. İki tane. Çok güzel, hoşuma gitti. Salata koymaya çok güzel. Böyle bir tane tesbih aldım. Yufka kızartıp koymaya çok iyi. Böyle yoktu. Öteki küçüktü canlar. Bu güzel oldu. Böyle bir tane daha küçük sine aldım. Vardı, onun bir küçüğünü aldım. Böyle bunu kullanması çok iyi oluyor. Tezgahın üstünde bir şeyler yapmaya ufak yine. Şöyle bardak koyup içine çerez koyup servis etmeye, değil mi canlar? Olanın kötüsü olur mu? Bu da hoşuma gitti, böyle aldım. Baksana çok güzel. Ben böyle mutfak eşyasını çok seviyorum canlar. Böyle bir kendime bir etek aldım canlar. Böyle. Ben eteği seviyorum. Ben etek giydiğim için hep böyle bunu aldım canlar. Böyle tayit aldım. Bunu açmaya gerek yok. Böyle mandalina, havuç canlar, patlıcan, burada ayva var, burada biber var, limon, salata, karnabahar, daha ne olsun değil mi? Domates, çok güzel böyle kıvırcığım tayı içmediği için kıvırcık aldım. Daha ne olsun değil mi canlar? Videolarımı izlerken bol bol destek olalım, abone olalım, like atalım. Neden izlediğinizi yazın canlarım, ne iş yaptığınızı yazın.
Hangi şehirden izlediğinizi yazın. Eşinize, dostunuza da söylenin. Destek olalım. Sizlere çok duacıyım cani gönülden. Sizlere like'ları, izlemeleri fazla olunca o kadar mutlu olun ki Allah sizleri de mutlu etsin canlarım. Sizlerden bir tuşu bassanız yetiyor. Ondan like atın. Beğeni yapın. Neden izlediğinizi yapın, ne iş yaptığınızı yapın canlarım. Bizler de hamdolsun iyiyiz. Sizlere duacıyım. Allah'ım işlerinizi rast getirsin Rabbim. Ne iş yapıyorsanız Allah'ım hep kolayını getirsin önünüze. Evlatlarınızı hayırlı eylesin, işlerinizi hayırlı eylesin. Rabbim hep iyi insanlarla karşılaştırsın. Allah'ım hastalarımıza Şafi ismiyle şifa versin. Rabbim iş isteyene iş versin, evlat isteyene evlat versin, sağlık isteyene sağlık versin. Rabbimin hazinesinde çok canlar. Hep birbirimize duacı olalım ki dua ile kurulmuş her şey. Dua, dua ile ne isten dua ile oluyor. Kolaylık iste, şey iste, değil mi canlar? Hep herkese selam olsun. Türkiye'miz, yurt dışı, yurt içi kim izleyen olsun, izlemeyen olsun. Herkese kucak dolusu selamlar olsun canlar. Sizlere Allah'a emanet edeyim. Hoşça kalın.